Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, Muhammed Çelik olacak zannedersem bir kardeşimiz soru sormuş. Banka ve faiz, banka promosyonu ve faizle ilgili. Banka promosyonunu bir arkadaş da bana sordu. Helal mı haram mı? Bir müşterim sormuştu. Banka promosyonu arkadaşlar faizle bir alakası yok. Faiz borç alışverişinde söz konusu olur. Promosyon prim gibi bir şeydir. Diyor ki ya benimle çalış, sana tek seferliğine şu kadar prim vereceğim der gibi bir şey nedir? Teşvik. Teşvik primi gibi bir şeydir. Diyor ki emekli maaşını bizim banka üzerinden al, sana bir seferliğine şu kadar prim vereceğim diyor. Bunun faizle bir alakası yok. O yüzden de haram da değil bu. Biliyorsunuz ki artık neredeyse hayatımız kredi kartı ve bankalar üzerinden oluyor bütün alışverişlerimiz. Yani hatta bazı ülkelerde artık canlı para olayı da kalkacak. Çipli alışverişler başlayacak falan. İnsanlık böyle şeye gidiyor. Daha sonra tekrar herhalde boncuklu döneme döneceğiz herhalde. Takaslı döneme döneceğiz herhalde bu gidişle. Faiz mevzusuna gelince faiz, yani bankaların verdiği faiz, faiz almak mutlak olarak haramdır. O yüzden de banka hesabı açtırırken mesela meslek icabı bizim de birçok bankada hesabımız var. Ama ben hiçbir hesabımı mevduatlı hesap olarak açtırmadım. Yani faiz almamak için. Son zamanlarda bu Erhan Aktaş gibi, işte Yaşar Nuri Öztürk gibi buna benzer tipler türedi. Efendim Kur'an'da bahsedilen riba ile günümüzde uygulanan banka faizi aynı şey değildir. Sizin fetvanızı yiyeyim. Muhtemelen bankalarda epeyce bir para var. Bu paralarla işte köşeyi dönüyorsunuz. Ona uygun da Kur'an'daki kelimeleri tahrif etmeye başlıyorsunuz. Efendim Kur'an'da şarap haram, viski haram değildir. O halde viski içelim demeye benziyor bu. Adını değiştirdiğinizde muamelenin özü mü değişiyor? Bir de böyle bir kandırmalar çıktı. Amelin, eylemin adını değiştirerek özünün değişeceğini düşünüyor bu şekilde. Hem kendini kandırıyor hem de başkalarını kandırmaya çalışıyor. İslam'da günümüzde uygulanan faiz velev ki oranı son derece düşük dahi olsa ki dünyadaki zengin ülkelere bakın, faiz oranları birçoğunda sıfıra yakındır.
Ama Türkiye gibi gelir adaletinin olmadığı ülkelere bakın, faizler son derece yüksektir. Bu yüzden de gelişemiyorlar zaten. Gelişimden kasıt benim kastettiğim teknolojik üstünlük falan değil. Sosyal gelişimdir bu. Kur'an'da bahsedilen riba yani faiz günümüzde kat ve kat yeniliyor. Bizzat günümüzde bankaların uyguladığı faiz Kur'an'ın bahsettiği ribadır. Hiç kendinizi kandırmayın. Efendim bir ekonomi sisteminde faiz olmazsa bir ekonomi olmaz ki. Kapitalist ekonomide bu olabilir. Kapitalizmde bu olabilir. Batı'da niye düşük şeyler? Hatta Japonya'da, hatta şimdi bak yazıyorum. Faizin düşük oranlı olduğu ülkeler. Bakın. İsviçre, Danimarka, Japonya eksi faiz uygulayan 3 ülke diyor. Eksi faiz düşün. İsviçre eksi 0.75. Danimarka 0.1. Bunlar kapitalist ülke. Japonya da kapitalist ülke. Niye eksi oranlı şey uygulanıyor? Diyeceksiniz İsviçre işte dünyadaki servet sahiplerinin paralarının yatırıldığı bir yer. Yani orada faiz eksi olmasında ne olsun? Canım faiz eğer doğru bir kazançsa İsviçre bu paraların sahiplerine niye ödeme yapmıyor? Onların paralarını kullanıyor. Faiz borç alışverişinde söz konusudur. Yani İsviçre borç para vermiyor mu? Yani kredi vermiyor mu şeye? Toplumunun krediye ihtiyacı olmuyor mu? Bak eksi şey uyguluyor. Japonya bankacılığın olduğu bir yer değil. Ama eksi. Ama öte yandan dünyada en borçlu olan ülkelerden dış borcu var. Ama Japonya teknolojik anlamda olsun, orta gelir düzeyi noktasında olsun, gelir dağılımının adaletsiz olduğu ülkelerden değil. Onca borcuna rağmen halen zengin fakir ayrımı noktasında son derece dengeli bir devlet. Ha, başka açılardan çok kötü. Mesela Japonya, Hollanda'dan sonra pedofili pornonun, yani çocuk pornosunun en çok seyredildiği, kadınlara cinsel tacizin çok yüksek olduğu ülkelerden birisi. O ayrı bir mevzu. Şimdi zenginlikle şımarmış bir toplum, Japon toplumu da.
Ama öte yandan şey var, borcunu çevirebildiği için dış borçtan korkmuyor. Yani borç yiğidin kamçısıdır diyor. Ama faiz oranı son derece düşük. Niye bizde çok yüksek? Paradan para kazanılıyor. Devlet faizi yükselttikçe oh diyor, elimi sıcak sudan soğuk suya daldırmadan diyor para kazanacağım diyor. Yurt dışından da sıcak para akımı geliyor. İşte yabancı sermaye diyorlar. Yabancı sermaye, doğrudan sermaye gelip burada iş yeri kurma, ondan sonra işçi çalıştırma, bunları Araplar yapıyordu ama Ümit Özdağ ve benzeri tipler, CHP gibi ırkçılar yüzünden o doğrudan yatırım yapmak isteyen Araplar çekiliyor artık. Gitgide çekiliyorlar. Ama Türkiye'nin yükselttiği faizden para kazanmak için gurbetçi para gönderiyor. Gurbetçi Türkler buraya para yatırıyor. %50 faiz alacak ya. Ondan sonra geçen bir bankada bir arkadaşa işte hesap özeti verecektim. Hesap ekstresi. Bir Irak'la kardeşimize yardımcı olmak için, onun ikamet alabilmesi için kefil oldum. Çünkü ona bunu da göğsümü gere gere söylüyorum. Çünkü ben ırkçılardan nefret ettiğim için bu tarz özellikle Arap kardeşlerime yardım noktasını göğsümü gere gere söylüyorum. Oradan bir tane yaşlı bayan, bir ayağı çukurda. Müşteri temsilcisine diyor ki bankada, ya işte faizleri de düşürdünüz galiba diyor. Yani biraz düştü galiba falan. Ben de işte para kazanma umuduyla gelmiştim. Biraz düşmüş. 0 nokta bilmem ne düşmüş ulan. Yani mevduat faizi. Bundan şikayet ediyor. Kadın bir ayağın çukurda ve emin olun o kadın faizin haram olduğunu, başörtülü bir de faizin haram olduğunu da bal gibi biliyor. Faizin çok yüksek olduğu toplumlarda gelir adaletsizliği de çok yüksektir. Çok yüksektir. Bizim ülkede olduğu gibi bizim ülkede artık makas açılıyor. Zengin çok zengin, fakir çok fakir olmaya başlıyor. Ve nedeni faizdir. Erdoğan doğru. Mehmet Şimşek'i başımıza bela etmeden önce doğru düşünüyordu. Faiz nedendir, sonuç değildir diye. Ama Mehmet Şimşek gibi bir tane kapitalisti tekrar şeyin başına getirdi. Maliye politikasıyla işi düzeltmeye çalışıyor. Halk da zalim. Bizim Türkiye halkı da öyle. Dairesini satıp, arabasını satıp bankaya yatıranı biliyorum ben, tanıyorum. Dairesini satmış, arabayı satmış diyor. Ne yapacağım diyor. %50 faiz diyor. Hiç diye sıkıntı çekmeden diyor para kazanacağım. Ama başlarına bir şey düşecek bunların.
Diyeceksiniz ki halkı zalim olan ülke olabilir. Evet, olabiliyor. Bizim ülkenin insanının da önemli bir kısmı zalimdir. Haksızlık yapar çünkü öyle eğitim almıştır. Bencildir. Ama aynı zamanda Müslüman geçinir. Trump'ı seçen Amerikan halkı zalimdir, ehli zalimdir. Şimdi Los Angeles yangınıyla başa çıkmaya çalışıyorlar. Trump ne demişti? Orta Doğu'yu biz cehenneme çeviririz. Eğer Gazze'deki Yahudi esirler bırakılmazsa Orta Doğu'yu cehenneme çeviririz. Sen Orta Doğu'yu cehenneme çevirmeye gerek kalmadan Allah senin en zengin eyaletine canına okuyor şu an. Orada evleri yananlardan bir tanesi de bir aşağılık Hollywood sanatçısı, sözüm ona sanatçı, şöyle yazmıştı Twitter'da. Gazze'yi tamamen yok edin, çoluk çocuk demeden öldürün diyen bir adam. Onun evi de yandı, gözyaşlar içerisinde benim evim de yandı falan. Aklı başına gelir mi? Gelmez. Böyle toplumların aklı başına gelmiyor arkadaşlar. Bizim toplum da öyle olacak. Yani bizim toplumda, halk da yola gelmeyecek. Tüketime son derece eğilimli. Şimdi arabası var, ikincisini istiyor. Şükür yok. Vesaire. Konunun özünden de çok uzaklaşmayalım. Kısacası faiz almak kesinlikle haramdır ama bazen vermek zorunda kalıyoruz. Mümkün mertebe sistemi, bu tarz kapitalist sistemi besleyecek borç alışveriş ilişkisinden, kredi kartından uzak duralım arkadaşlar. Benim tavsiyem o. Diyeceksin sen uzak durabiliyor musun? Elimden geldiğince uzak duruyorum. Şimdiki aklım olsaydı ne kredi kartım olurdu? Var, kredi kartım var. İşte ödüyoruz. Ama kredi kartı ve buna benzer tüketici kredisi falan insanoğlunun harcama duygusunu, motivasyonunu dürtükleyen, tetikleyen şeyler, uzak durmak lazım. Yani haram. Kesinlikle haramdır faiz almak. Faiz vermek zorunda kalırsan, gecikme faizi falan filan var ya bazen. Gecikme faizi vermek zorunda kalıyorsun. Belki o hesaba çekilmemiş olabilir. Ama ayağımızı yorganına göre uzatırsak, tüketim yani tüketme eğilimimizi kontrol altında tutarsak faiz vermek zorunda da kalmayız. Böyle bir terbiyeden geçmiş olan toplum da kurtulur.
Ve yani bir süre sonra ekonomisi de düzelir. İşte böyle maliye politikası devlet tarafından acı reçete içilmeye gerek kalınmadan. O yüzden de önce bu toplumun değişmesi lazım arkadaşlar. Bu toplum değişmediği sürece seçtikleri de bu toplumun seçtiği de kendisi gibi olacak. Bir kısır döngü yaşanacak. Ben size söyleyeyim. 2 yıl içerisinde kademeli olarak faizi düşürecekler. Düşürünce bu sefer tekrar talep başlayacak. Dairelerin fiyatı, bilmem şeyler nedir, tüketim malları olsun, ondan sonra gayrimenkullerin olsun değeri yükselecek yine. Çünkü millet hurra tekrar banka kredisine hücum edecek. Ondan sonra tekrar hükümet aynı bir şeyi yapacak. Bir kısır döngü yaşanacak. Peki İslam ekonomi sistemi neyin üzerine kurulu? O da Bakara suresinde geçiyor. Ve mimma rezaknahum yunfikun. Onlar ki verdiğimiz rızıktan harcarlar. İslam ekonomi sistemi harcamak üzerine kuruludur arkadaşlar. Biriktirmek temelli değildir. O yüzden Müslümanın elinde birikmiş olan bir birikimi varsa onu piyasada ticaret yaparak, ticaretten anlamıyorsa ticaretten anlayan bir kuruma parasını yatırır. O kurum o parayı değerlendirir, ticaret yapar, bilmem şey yapar falan. Burada şu soruyu sorabilirsiniz. Katılım bankalarının işi mi? Katılım bankaları bu mantaliteyle hareket ediyorlarsa, yani kâra ve zarara ortak mantaliteyle hareket ediyorlarsa sorun olmaz. Çünkü bazı arkadaşlar da diyor ki onlar da kar oranı adı altında aslında faiz veriyorlar. Kredi miredi mesela verirken yani katılım bankalarında diğer kapitalist bankalar gibi hareket etmiyorlar. Ama onların da bir şeyi var. Nedir? Yaptıkları bir hinlik var. Diyelim ki siz bir atölye kuracaksınız. Makine lazım size. Gidiyorsunuz Kuveyt Türk, Albayrak, her neyse o katılım bankacılarından biriyle anlaşıyorsunuz. O sizin adınıza o şeyi alıyor diyelim. O makineyi falan alıyor. Ama bu arada makinenin sağlam çıkması, arızasından vesaire, bu arada şeye de bakıyorum. Bundan sorumlu olmamaya çalışıyorlar. Yani tam çalışmıyor o sistem. Peki elimizdeki birikmişimizi biz ticaretten anlamıyoruz, zarar etmekten korkarak murabaha mudarabe deniliyor İslam ekonomisi sisteminde. Ticaret yapan bir kurumla veyahut da bir şahısla anlaşıp paranızı o şekilde değerlendirebilirsiniz.
Bu şekil olur. O sizin adınıza ticaret yapar ama zararı da göze almak zorundasınız bu arada. Ya, siz onu vekil tayin ettiğinizde ya da mümessil tayin ettiğinizde veyahut da ortak tayin ettiğinizde ben sadece kâra ortak olurum, zarara ortak olurum diyemezsiniz. O geçersiz olur o ilişki zaten. O bu şekil olabilir. O yüzden İslam ekonomi sistemi de şey var, harcamak temellidir. Yine söylüyorum, biriktirmek temelli değil. Yani İslam ekonomi sisteminde bankalar olmayacak mı? Olacak ama işleyişleri kar ve zarara ortaklık üzerine olacak. Ama bunu yaparken de diyelim ki siz bir katılım bankasının aracılığıyla bir atölye kurdunuz, fabrika kurdunuz diyelim. Bu alet edevatı aldığınızda, yani banka alıyor zaten sizin için. O banka alet edevatın diyelim ki arızalı çıktı. Bu arızasından da sorumlu olması gerekiyor ama maalesef katılım bankaları bu zarardan ziyandan biz sorumlu değiliz diyor. Bakımından sorumlu değiliz. Tamam, bakımından sorumlu olma ama alet ve edevatın tam istediğimiz şekilde çıkmaması neticesinde ne olacak? Bunun zararını kim karşılayacak? O biz diyor o zarara katılmayız diyor. Bu olmaz. Bu şekil bir katılım bankacılığı olmaz. Bu husus çok uzun bir konu. Gerçekten de bazen bazı arkadaşlar diyor ki o çok karışık ya, bu ne ya falan. Ya kısacası şu, faiz borç alışverişinde ortaya çıkan muamelenin adıdır. Sen birinden borç istediğinde o da diyor ki şu kadar vadeli sana borç veriyorum, geri döndüğünde 100 bin lira borç veriyorum, geri ödemen 120 bin olacak. Bu aradaki 20 bin faizdir arkadaşlar. Bu ister bankacılık aracılığıyla olsun, ister tefeci aracılığıyla olsun. Bu haramdır. O şahsa, yani o faizi alacak olan kişi için mutlak haramdır. Siz de eğer ihtiyacınız olmadığı halde sırf işte ikinci bir arabam olsun, ondan sonra daha fazla kazanayım, yani tüketim motivasyonuyla bu parayı alıyorsanız, üstüne de para koyup verecekseniz kusura bakmayın, siz de suçlu olacaksınız Allah indinde, çünkü sistemi desteklemiş oluyorsunuz. İslam ekonomi sisteminin sosyalizmle kapitalizmin arasındaki farkı şu. Kapitalist sistem ben, ben, ben der, bizi bene kurban eder. Sosyalist sistemde biz, biz, biz der, beni bize kurban eder. İslam ise benlerden oluşan bize inanır. Bunu da yıllar önce bir ilahiyatçı birisine söylerken duymuştum. Çok hoşuma gitmişti. İslam ekonomi sistemi bu şekildedir arkadaşlar. Sosyalizmden özel mülkiyet edinme noktasında ayrılır. Kapitalist sistemde ise işte bu faiz gibi mevzu mevzularda ayrılır. Mesela aşırı fiyatlandırma İslam'da haramdır. Gabn-ı fahiş denilir. Aldatıcı fiyat demek bu. Bu haramdır mesela dinimizde. Yani mesela sen üstüne %10 değil de %100, %200 koyarak bir malı satarsan işte gabn-ı fahiştir, aşırı fiyatlamadır. O yüzden de devlet en başta bunun denetimini yapması gerekiyor. İslam ekonomi sisteminde serbest piyasa söz konusu ama serbest piyasa hep serbest olamaz. Devletin denetleyici olması gerekiyor fiyatlar üzerinde. Mesela stokçuluk dinimizde haramdır. Stokçuluk yapanların dükkanı kapatılması lazım. Ceza vermek yetmez. Komik komik cezalar veriyor. Adam yine bildiğini okuyor. O yüzden bu ülkede, bizim ülkedeki ekonomik çalkantılar hiçbir zaman bitmeyecek. Çünkü bizzat toplumdan kaynaklanıyor. Toplumun da değişmesi gerekiyor. Bu da çok zor bir şey. Hatta Allah Celle bile değiştirmeyeceğini söylüyor. İnna Allah la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim diyor. Bir toplum kendindekini değiştirmediği sürece Allah o toplumu değiştirmez diyor. Bizdeki problem toplumsaldır, yönetimsel değildir. Yönetimsel de işte baktılar ki nedir, seçim kaybedilecek. Hemen seçimi kaybetmemek adına tuttular. Emeklilikte yaşa takılanlar EYT yasasını çıkartıp Süleyman Demirel gibi şeyi batırdılar, hazineyi batırdılar. Şimdi bunu finanse etmek adına vergileri yükseltiyorlar, denetimleri arttırıyorlar ama denetim de şu, kümesteki tavuğu denetlemek daha kolaylı, yakalamak daha kolaylı. Kümesin dışındaki tavuktan ziyade ne yapıyor? Vergi mükelleflerine habire cezayı kilitliyorlar. Onları yakalamak daha kolay. Bu bir kısır döngü olarak olup gidecek. Ta ki bu toplum değişecek. Eğitim sistemi değişecek en başta. İşte eğitim sisteminden sürekli söylüyorum. Kemalperest, milliyetçi, ırkçı eğitimden bu ülkenin kurtulması gerekiyor. En başta Mustafa Kemal'den kurtulması gerekiyor zaten. Bunu yapabilirse işte Erdoğan hükümeti anayasayı adam gibi değiştirip, yani adam gibi bir anayasa yapılırsa, eğitim sistemi Kemalizm'den kurtarılırsa, ırkçılıktan kurtarılırsa, yani düşünün, vergide reform yapmıyor bu, hiçbir hükümet bunu yapmıyor. Hiçbir hükümet Türkiye'de Temel meselelere dair reform yapmıyor. En başta vergide adalet olması lazım. Servet üzerine vergi konulması lazım. Dediler işte tasarruf yapacağız dediler. Dişe dokunur bir tasarruf göremiyoruz. Devlet tasarruf yapmıyor, milletten tasarruf yapmasını istiyor. Ama onları da seçen bu millet. Böyle bir kısır döngü söz konusu. Özetlersek banka promosyonunda problem yok. Onun faizle bir alakası yok. Ama faiz, yani bankaların faizli muameleleri mutlak haramdır. Yani faizi almak mutlak haramdır. Mevduatta para yatırıp faizle parayı çoğaltan kişi cehennemdeki yerini hazırlasın ki ayette diyor şeytanın çarpıp kabirden kalktığı kişilerdir bunlar diyor. Çarpılıyorlar zaten hakikaten diyor. Uuu diyor %50 faiz. Kapıda duruyor araba diyor, kullanmıyorum da çok satayım, şeye yatırayım. Bir zulüm düzenini besliyor. Enteresan bir toplum bizim toplumda. Bankadan para çekip tatil yapan zihniyete sahip insanların olduğu bir toplum yani. Konuyu açıkladığıma inanıyorum ama dediğim gibi bu ekonomi mevzusu o kadar derin bir mevzu ki benim üniversitedeki kitaplarımı atmadım. Zaman zaman baştan alıp okuyorum. Faizi yani bugün uygulanan faizi yani ribadan ayıran, Kur'an'daki riba ile işte günümüzde uygulanan faiz aynı şeydir, aynı şey değildir diyenler de cehennemdeki yerini hazırlasın. En başta o Erhan Aktaş gibi tipler, bunlar başörtüsü yoktur. İşte günümüz modernistler bunlar. Sistemin çarklısı din adamları bunlar. Zaten böyle din adamlarına bayılıyor sistem. Yaşar Nuri Öztürk gibilerine, İhsan Eliaçık gibilerine, İhsan Eliaçık'a böyle sosyalizm falan filana yakın bir düşüncesine bakmayın. Biz bir numaralı Kemalisttir bu adam, Kemalperesttir. Yani sistemi çarklılarından bir tanesidir. Bunlar bu sistemin din adamlarıdır işte. O yüzden de yüksek sesle haykıralım. Günümüzde uygulanan faizin Kur'an'da bahsedilen ribadan zerre kadar bir farkı yok. Zerre kadar bir farkı yok. Eğer faizde bir hikmet olsaydı paranın başkenti İsviçre bunu uygulardı. Ondan sonra Danimarka uygular, Japonya uygular. Para var çünkü onlarda. Para varsa bir birey ne yapar? Tefecilik yapar. Bankacılık da modern tefeciliktir. Onlar niye bunu uygulamıyor? Bak İsrail'de faiz yüzde kaç? %4,5. Bakın %4,5 İsrail'de dahi %4,5.
Suudi Arabistan'da paranın olduğu bir ülke %3.60. Rusya. Bak mafya türü idare edilen bir ülke %21. Çünkü Rusya'da öyle, Rusya'nın halkı da öyle, yönetimi de bizim yönetimimize benziyor maalesef. İşte zenginin daha zengin, fakirin daha fakir olduğu bir ülke. Mevzu anlaşılmıştır. Yani daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Ben cevap verdiğimi düşünüyorum. Cevap veremediğimi düşünen arkadaşlar yorum yazabilir. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi sizlerin üzerine olsun.